Mastit, süt kanallarının tıkanmasından kaynaklı ve genellikle enfeksiyonla sonlanan bir enfeksiyon durumu. Şurada görmüş olduğunuz gibi memenin içerisindeki süt kanalları, burada süt bezleri şunlar ve bu kanallar tıkandığında buradan süt gitmemekte, burada birikmekte ve biriktikçe de enfeksiyon riski artmakta. Bunun en temel nedeni mastitin göğüsler dolduğunda oluşan sütün boşaltılmaması ya da bebeğin gerekli saatlerde emzirilmemesinden kaynaklı ortaya çıkıyor. Ve bunun için sütünüzü sağmanız gerekiyor. Bebeği emzirmeseniz bile oluşan sütü boşaltmanız gerekiyor pompa yardımıyla ya da kendi elinizle de yapabilirsiniz. Başlıca belirtilerine baktığımız zaman memede şişlik, hassasiyet, bastırdığımızda acı, batma tarzında da olabilir. Yerel bir kızarıklık burada görmüş olduğunuz gibi olabilir. Isı artışı henüz yoktur enfeksiyon yoksa ve kendinizi iyi hissedersiniz. Henüz enfeksiyona yol açmamış demektir bu. Ancak enfeksiyona doğru giden bir tablo varsa daha sert şişlikler meydana gelmiş olabilir. Ağrılar daha şiddetlidir, kızarıklık artmıştır ve ısı artışı hissedersiniz memenizi ellediğinizde ve hastalık hissini gerçekten hissedersiniz. Bir halsizlik bir şey olabilir yani. Mastiti önlemenin yolları bebeğinizi emzirmek. Başta en temel önleme yolu bebeğinizi emzireceksiniz. Eğer sütünüz fazla geliyorsa da sağmanız gerekiyor. Bebeğinizi her iki memenizden de sık sık her 2-3 saatte bir gecede dahil olmak üzere emzirerek sorunlu memeyi boşaltın. Yani memenizde bir ağrı olabilir, kızarıklık olabilir. Henüz enfeksiyon gelişmediyse bu emzirdiğiniz süt bebeğinize herhangi bir zarar vermez. Hatta sizin memenizin iyileşmesi için çok gereklidir. Emzirmeden önce ve emzirdikten sonra ağrılı bölgeye, göğüs duvarlarına, meme ucuna doğru masaj da uygulayabilirsiniz. Bu sizi rahatlatır. Ve mutlaka dar kıyafetlerden giymekten kaçının. Çünkü bunlar memenizi sıkıyor. Aynı zamanda rahatsız edici zaten. Gündelik hayatta bile sıkan kıyafetler rahatsız edici. Ola ki bir de göğsünüzün içinize süt birikmişse eğer daha çok rahatsızlık verir. Mastitiniz varsa dediğim gibi apse gelişme olasılığını azaltmak için emzirmeye devam etmeniz büyük önem taşıyor. Mastitin bir diğer nedeni de bebeğin memeyi yeterli ve doğru tutamamasıdır. Burada annelere çok iş düşüyor aslında. Doğru emzirmeyi ve doğru tutuşu mutlaka bilmeleri gerekiyor. Genellikle ilk doğumda anneler nasıl emzireceğini bilmiyor. Hani büyüklerinden gördüğü kadar uygulamaya çalışıyor. Ancak doğru emzirme tekniği diye bir teknik var. Kucağınıza şu şekilde bebeğin kalçasını kavrayarak ve dudağının yapıştığından tam emin olarak düzgün bir şekilde emzirme sağlarsanız bebeğiniz de yeterince süt alacaktır. Eğer memeniz Tam olarak bebeğin ağzına girmiyorsa ya da bebeğiniz yakalayamıyorsa orada bir boşluk oluşmuş olur ve bebeğiniz sütü memenizi emer ancak sütü yeterli kadar alamaz. Bu da orada sütün birikmesine neden olur diyelim. Çok ciddi tablolara neden olmadan iyileşmek için bebeğin sütünü yeterince alması gerekiyor. Teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.